Özel gündemden merhaba. Bugün Suriye'yi konuşacağız. Cenevre iki bitti fakat ele ne geçti? Suriyelileri ne bekliyor? Orada e, herhangi bir çözüme ulaşacak mı hem Suriye hem e, dünya? E, bu arada farklı girişimler de var. Onları konuşacağız. SETA Dış Politika Araştırmacısı Doktor Mehmet Özkan'la. Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk.
Ee, önce Cenevre ikiden sonra Suriye'de bir şey değişecek mi onu soralım. Herhangi bir umudumuz, umudumuz var mı?
Şimdi şöyle, e, bu Cenevre ikiye nasıl bir anlam, yükle, anlam yüklediğimizle paralel bir şey ama Cenevre iki e, şu an bütün bu e, yani Suriye meselesine üç yılda bakınca işleyen tek diplomatik süreç.
Evet.
Yani Cenevre birde malum Suriye rejimi katılmamıştı ve bir karar alınmıştı. Yani burada esassız bir e, çözümün, bir e, sistemin kurulması karar alınmıştı. Cenevre ikiye Esad tarafı da katıldı, rejim de katıldı. İşte görüşmeler bir hafta sürdü. Önümüzdeki hafta tekrardan görüşmeler başlayacak. Yani çok ciddi bir, e, yani maksimalist bir anlamda bakarsak çok ciddi bir şey, bir kazanç olmadı. Ama e, biraz en temel anlamda bakarsak bir süreç işledi. İlk defa taraflar e, yan yana oturdu ve bu süreçte küçük de olsa bazı en azından anlaşma kırıntılar oldu. Yani rejim değişikliği anlamında değil de belki insani koridor vesaire anlamında.
Hı hı.
Ama o da tabii çok ciddi işlemiş değil. Ama en azından tarafların birbirini muhatap alması, yani Suriye muhalefetini muhatap alması rejimin ve bu süreçte bir süreci başlatması anlamında ben Cenevre ikinin başarılı olduğu kanaatindeyim.
Hı hı.
Tabii tam sizlerin de yayınladığı bu tam fotoğraflar, işkence fotoğraflarının e, toplantıdan bir gün önce olması da olaya farklı bir anlam kattı ve biraz daha artık bu Suriye rejiminde ister istemez biraz daha bu işe zorladığı kanaatindeyim. Yani en azından bir jest yapması, bir şeylerin vermesi, insani koridor olabilir vesaire vesaire bir şeyler yapması anlamında zorladığı kanaatindeyim. Dolayısıyla bir süreç işliyor ama tabii Suriye meselesi sadece biliyorsunuz sadece Suriye'nin iç meselesi değil. Bu tabii vekalet savaşları denilen biraz olayın bölgesel ve küresel boyutu olan mesele. Yani bölgesel anlamda Amerika, Rusya, Batı ve Rusya, bölgesel, bölge, küresel anlamda, bölgesel anlamda İran boyutu var, Türkiye boyutu var.
Hı hı.
Ve dolayısıyla bu bölgesel ve küresel denklemde bir gelişme olmayınca zaten hem Suriye meselesi çözülmesi hem de Cenevre'nin başarılı olmasını beklememek lazım.
Hı hı.
Ama en azından ben Cenevre'nin bir süreç olarak devam etmesi gerektiği kanaatindeyim.
Peki o süreci acaba e, Suriye yönetimi açısından ölümü gösterip sıtmaya razı etme durumu olarak yorumlayabilir miyiz? Çünkü Cenevre birde dediğiniz gibi Esed'siz çözüm kararı çıkmıştı. Fakat şimdi iki e, cephe diyelim, hem e, Esed yönetimi hem muhalifler aynı e, yerde buluştular. Fakat insani koridor konusunda bile zor mesafe kat edildi.
Doğru. Şimdi Cenevre birin yapıldığı iki bin on iki geçen yıl Haziran ayıyla şu an Cenevre ikinin yapıldığı şartlar maalesef çok farklı. Yani biraz Kötüye gitmiş durumda arazideki durum anlamında. Yani su rejim e, biraz daha güç kazanmış durumda. Dolay, özellikle Hizbullah'ın vesaire desteğiyle beraber, İran'ın daha güç desteğiyle beraber. Dolayısıyla biraz şartları değerlendirmek lazım. Nihayetinde bir küresel boyutu var. Yani e, bölgesel ve küresel e, oyuncuların olaya dahli ve buradaki tavır değişikliği, bir de arazideki gelişen gelişmeler. Biraz bu anlamda zaten e, insanlar yani şunu biliyorlar. Yani esassız bir çözüm olacak. Ya bir şekilde Esad gidecek artık. Yani bunun zamanı meselesi ama bir taraftan da orada oluşan ciddi bir insan dramı var. İşte e, milyonlarca insan artık e, göçmen durumuna düşmüş durumda. Refüji konumuna gelmiş durumda. Yaklaşık on milyona yakın insan yerinden edilmiş durumda. Biraz bu insani dram artık e, kontrol noktasını aşmaya başladı. Türkiye, Türkiye'de malum altı yüz binden fazla insan var. E, bunlar kış şartlarında yaşıyorlar. Bir, e, durumlar çok kötü. Dolayısıyla biraz bunların e, durumunu en azından düzeltecek hamlelerin yapılması lazım ki bir şey olsun. Biraz rejimin gitmesi, esassız bir şey, biraz en sona, yani görüşmelerde en sona bırakılmış bir mesele. Biraz onun için belki de e, bu görüşmelerde e, dördüncü günde ancak bu meselenin konuşulabilmesi bunun bir göstergesiydi. E, rejim bunu özellikle konuşmak istemiyor ama önünde sonunda ben bunu konuşulacağı kanaatteyim. Çünkü e, yani bu süreç e, eğer e, işte malum işte Başbakan İran'a gitmiş, İran'a çok net bir öneri sunmuştu. Ee, önümüz yakında e, Sayın Başbakan e, Rusya'ya gidecek. Ve sanırım benzer bir öneri ve e, burada da görüşülecek. Özellikle Rusya'nın bir tavır değişikliği mümkün olur mu olmaz mı? Soçi Olimpiyatları çerçevesinde yapılacak görüşmede. Dolayısıyla eğer orada bir değişim olursa e, buradaki e, durumun ben değişeceği kanaatteyim ama arazideki e, durum için en azından e, biraz daha e, devam ettirmek lazım. Asıl mesele şu an biraz yani Suriye'nin e, e, Suriye'de kimin yöneteceğinden öte biraz Suriye'nin nasıl idare edileceği, nasıl bir dönüşüme gideceği, nasıl sorusu daha önem kazanmaya başladı. Yani önceden kim belki çok daha netti, işte Esad'lı mı Esadsız mı? Çünkü şu an sorun hem büyümüş durumda hem kontrolden çıkmış durumda, e, birçok boyutta olmuş durumda.
O boyutlardan biri, özür dilerim lafınızı kestim.
İnsan dram. Buyurun.
E, IŞİD'ti. E, Türkiye'de e, biraz e, yaftalanıyordu bu konuyla ilgili. E, El-Kaide bir açıklama yaptı. IŞİD'le bizim e, bağlantımız yok dedi ve yaptıklarını sahiplenmedi. Bunu nasıl okumak lazım?
Şimdi e, IŞİD malum son dönemde öne çıkmıştı. E, bu öne e, hem e, orada El-Kaide'nin temsilcisiymiş gibi hareket ediyordu. Hem de orada resmen e, yani bölgede bir e, kendine has bir işte İslami kuralları uyacak bir yer arıyordu ama El-Kaide bunu reddetti. İşte dün bir açıklamayla Ayman Zevahiri bunun böyle bir bunların kendileri üye olmadığını reddetti. Biraz IŞİD'in öne çıkması e, hem Batı için biraz korkuydu. Yani e, şöyle radikal hareketler öne çıkınca Batı maalesef birçok yerden tecrübesiyle biraz daha soğuk yaklaşıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e, El-Kaide'nin de sahip çıkmamasıyla IŞİD'in bunlar kendi e, kendi haline, kendilerine menkul bir grup olarak olması, bunların biraz daha kenara atılması önemli bence. Bu anlamda görmek lazım.
E, biraz IŞİD oradan e, hafif yani e, şişirilmiş de bir şey olarak rejim kullandığı yer, yer işleri. Yani asıl amacı şey değil yani IŞİD'in e, Esad rejimini götürmek. Asıl amacı orada kendine has bir alan kurup orada kendini İslami kuralları uygulamaya çalışması yani kendince. Dolayısıyla onun derdi e, rejimin gitmesi muhalif değil. Herkese çalışabilecek, herkes aynı anda işbirliği yapabilecek bir potansiyelde. E, yani o anlamda son derece ben tırnak içinde pragmatist bir e, e, yaklaşım olduğu kanıtındayım. Bu anlamda şimdi El-Kaide'nin El-Kaide'nin üyesi olmadığını Ayman Zavahiri'nin açıklaması da e, biraz onun artık e, marjinal grup olduğunu çok daha net görüyor. Zaten diye marjinal ama biraz daha çok net oldu.
El-Kaide'den daha marjinal diyorsunuz.
Tabii tabii yani onun bile artık biz bunu yaptığını kabul etmiyoruz yani bu bizim şeyimiz değildi. Ee, sanırım e, yani umarım biraz daha etkisizleştirir ve basitleştirir ki çünkü bu bazen e, görüşmelerde bir mesele olmaya devam ediyor. Yani hem bunu rejim kullandı, işte Suriye rejimi, işte karşı tarafta terörist gruplar var, radikal gruplar var diye. Hem de Batı'nın ve diğerlerinin desteğini daha da zorlaştıran bir etken haline geliyor. Dolayısıyla bunu biraz daha daha da marjlaştırarak yani kenara atılabilirse süreçte faydalı olacak kanaatindeyim.
Hı hı. Şimdi biraz önce söylediğiniz gibi Batı'nın çok hassas olduğu bir konu e, bu tür yerlerdeki El-Kaide veya El-Kaide bağlantılı olduğu zannedilen, düşünülen, iddia edilen örgütlerin varlığı. Amerika zaten ilk günkü gibi değil Suriye konusunda hepimiz görüyoruz. Şimdi e, Obama e, e, bu ay içerisinde, Mart ayı içerisinde e, şeye gidecek, Suudi Arabistan'a gidecek yapılan açıklamaya göre. Bu bağlamda nasıl okuyabiliriz? E, Suriye ile ilgili Suudi Arabistan'ın durduğu yer belli.
Şimdi Suudi Arabistan biraz en son İran'la Batı'nın yaptığı nükleer anlaşmadan rahatsızdı. Yani bölgede iki tane rahatsız olan ülke vardı. İsrail ve İran, İsrail pardon İsrail ve Suudi Arabistan. Biraz ben bu ziyareti e, biraz bu konuda bir yatıştırma olarak yani asıl şeyin gönül alma gibi bir şey olduğu kanaatindeyim.
Gönül alma gibi bir şey mi?
Elbette Suriye konusu, Mısır konusu birçok konu görüşülecektir. İran konusu birçok konu görüşecektir ama biraz bunu bu şekilde değerlendirmesi gerektiği kanaatindeyim. E, ama mutlaka birçok konu görüşülecektir. Yani Suriye konusu da Suudi Arabistan'ın ve Amerika'nın pozisyonu belli olduğu için bu da ana, ana görüşmelerden birisi olacaktır. Yani işte Suudi Arabistan'ın kendine göre çekinceleri var.
Hı hı.
Bölgede bir Şii-Sünni blok mu oluşuyor kendine karşı? İşte İran'ın e, Suriye üzerinden gelen bir şey. E, işte Mısır'ın durumu belki kontrolden daha da artık e, yani çıkacaksa her ne kadar seçimler sürecine gelse de ülkenin ekonomisi artık dayanılmaz hadde gelmiş durumda. Dolayısıyla bütün bölgesel konuları görüşeceklerdir ama ben asıl şeyin biraz biraz gönül alma, biraz da karşılıklı ilişkileri tekrardan gelişme ve belki de biraz da ticaret yani silah satımı vesaire anlamında malum Suudi Arabistan'da bu konularda artık biraz güvenlik şeyini hissedince ister istemez biraz e, yatırım yapıyor.
Yatırım yapıyor konu diyorsunuz.
Yani e, ben ana şeyin bunlar olacak kanaatindeyim.
Peki e, şimdi yönetimler tabii ki çok önemli ama bir taraftan halkın nabzı da çok önemli. Dün ajanslardan geçen e, bir görüntüde e, bir yaşlı kadın ve Yaşlı bir adam kameraya bakarak e, konuşuyorlar. Hatta adamcağız ağlıyor. Kadın da şunu diyor: ben kanser hastasıyım. Eşim de yürüyemeyecek durumda. Müslüman ülkeler nasıl buna rağmen durabiliyor diyor. Yönetimleri az çok biliyoruz. Fakat Orta Doğu'da halkın e, bu konuya yaklaşımı, Suriye konusuna yaklaşımı konusunda bir gözleminiz var mı?
Şimdi genelde e, yani Arap Baharı sonrasında halkın yaklaşımı biraz yani biraz bu artık rejimlerin bitmesi gerektiği, biraz daha böyle yani hem ekonomik zenginlik anlamında hem de biraz daha artık onursal, onurlu bir yaşamın önüne açılması gerektiği kanaatinde. Zaten Arap Baharı'nın en büyük getirdiği en büyük yenilik korku duvarına yıkması ve sosyal dinamikleri harekete geçirtmesiydi. Yani
Peki bu başarısızlıklar biraz o beklentiyi törpüledi mi?
şöyle yani e, ben törpülediği kanaatinde değilim. Biraz ertelendi, biraz yani hayal kırıklıkları oldu. Zaten bu süreç bir anda çok somut, düz geçecek bir süreç değildi. Yani e, siz hemen kırk yıllık oluşmuş bir rejimi bir anda temizleyemezsiniz. Bunun bürokrasisi var, polisi var, emniyeti var, bir sürü boyutu var. Yani askeriyesi var. Dolayısıyla kolay değil. Ama e, burada hayal kırıklıklarını ve psikolojik durumu yönetmek lazım. Belki şu an Arap Baharı sonrası, işte Arap Baharı'nda son üç yıldır ilk başta ciddi bir özgüven, sonrasında hayal kırıklıkları, belki İşte en son Mısır'da yaşanan üç Temmuz darbesiyle beraber biraz daha belki Arap kışına mı döndü tartışmalarını ben hep psikolojik e, yönetimle görmek istiyorum. Bu çerçevede belki Arap Araplar e, kendi psikoloji yönetmesini öğrenmesi lazım bu süreçte. Bu bir test onlar için de. Hiç ümitsizliğe gerek yok. Mutlaka bir sürü negatif şey olacaktır. Bir sürü gelgitler olacaktır. Ama aynı zamanda asıl olan nedir? Ben sosyal dinamiklerin artık kontrolden çıktığı kanaatindeyim. Yani korku duvarı yıkıldı. İnsanlar korkmuyor. İnsanlar öleceğini bile bile bugün işte görüyoruz Kahire'de sokağa çıkıyor. Yani önceden hiç bu şeyler mümkün değildi. Yani polis görünce kaçışım artık öyle bir korku, korku kalmadı. Dolayısıyla bu sosyal dinamiklerin orta vadede siyasal dinamikler şekillendirecek. Ama e, şu algıya düşünmek lazım. Yani bu sosyal dinamikler kısa sürede siyasal dinamikler şekillendirecek diye bir algıya düşünmek lazım.
Hı hı.
Siyasal dinamikler de şu an sosyal dinamikleri kontrol edemiyor. Biraz zamana ihtiyaç var ama bu süreçte şöyle ya bu tamamıyla e, kilit ülkelere gidecek duruma bağlı.
Ne kadar mesela orta vadede?
Mesela Mısır bu anlamda kilit bir yer, Suriye kilit bir yer, iki tane kilit ülke. Diğer tarafta işte Tunus'ta göreceli bir başarı var. En son işte anayasa onaylandı. E, Libya'daki devlet sorunu devam ediyor. Yemen aynı şekilde devam ediyor. E, dolayısıyla eğer Mısır'daki durum mesela işte Sina Yarımadası var. Mısır'daki durum daha ciddi bir kaosa girer ve e, çıkılmaz bir sarmala girerse, şiddet sarmalına, bunun Libya'yı etkilemesi, diğer tarafa Gazze etkilemesi gayet normal. Yani o anlamda Mısır ve Suriye kilit. Ve Suriye'de belli bir e, ya belli bir anlaşma zemini ya da belli bir çözümden sonra bu iki tarafın birbirini yani özellikle rejimin yok etmesi anlamında da olabilir. Onun bölgesel etkileri ne kadar olacak, ne kadar e, kontrol edilecek, bölünecek mi, bölünmeyecek mi? Bütün bunlar buraları şekillendirecek. Yani şimdiden bir şey söylemek zor. Biz üç yıl önce, üç buçuk yıl önce Arap Baharı diye bir kavramı konuşmuyorduk. Bir, bir fenomeni konuşmuyorduk.
Hı.
Aksine herkes e, yani böyle bir şeyin olacağını söylese bile insanlar hayal kuruyorsun derdi. Ama belki iki sene, üç sene çok farklı bir bölgeyi konuşacağız. Çok hızlı gelişiyor, çok seri gelişiyor. Dolayısıyla biraz sosyal dinamikleri iyi yönetip onları takip etmek lazım. Yani sosyal, siyasal dinamiklerin orta vadede rayına gireceği kanaatindeyim. Yani hele bir alan açılırsa siyasal alan, yani ekonomik anlamda bir zemin oluşursa, işte e, yeni bir genç nüfus var, ciddi bir genç nüfus var.
Hı hı.
Biraz istikrar gelse belki yatırım imkanı daha çok artacak. E, bütün bunun e, asıl Orta Doğu'nun şekillenmesinde ana faktör olacağı kanaatindeyim.
Evet, belki de bu günleri yaşayan gençlerin e, travmatik algısının e, eyleme dönüşmüş halini bekleyeceğiz diyebiliriz Orta Doğu için.
Tabii yani
Özellikle Suriye konusunda, özür dilerim, Suriye'ye getirmeye çalışıyorum.
estağfurullah.
Suriye'de çünkü e, yine dün geçen görüntülerde enkazdan üç yaşında dört yaşında çocuğunu çıkaran babanın bağırmadığını, çocuğun ağlamadığını falan gördük. Orada garip bir travmatik durum var. Tam da bu noktada e, son bir buçuk dakikamız Türkmenlerin e, durumunu konuşsak. E, kaçışlar sürüyor. Türkmenlerin durumu zor, onu biliyoruz. Türkmenleri ne bekliyor Suriye'de?
Şimdi e, ya Türkmenler arasında bu süreçte zarar görenlerden bir tanesi. Yani e, bir en zayıf halka diyebiliriz.
En zayıf halka diyebiliriz belki, değil mi?
Yani Türkiye ne kadar destek vermeye çalışsa da Türkiye sistemsel anlamda o ülkenin ana sorununu çözmeye çalışıyor.
Evet.
Yani küçük destekler oluyor ama bu destekler tabii oyun değiştirici anlamında değil. Dolayısıyla Türkmenlerin durumu daha zor bir durum. Daha çok destek çıkmak lazım ve sahip çıkmak lazım. Onların yalnız olduğunu hissettirmemek lazım. Onların Suriye'nin ana oyuncularından birisi olduğunu her zaman vurgulamak lazım ve bir süreçte onları e, sürece dahil edip sürecin dışına bırakmamak lazım. Ama asıl sorun yani bununla beraber o Suriye'deki genel sorun çözülme, çözülmesi. Ya tabii bir, birçok oyuncu var. Kürtler var, diğerleri var, Süryani birçok grup var. E, bütün bu grupla, grupları bir e, rasyonel bir şekilde sistemin içine çekip işte Esad sonrasında dengeli bir e, dengeli bir çözümün, herkesin temsil edeceği bir çözümü kurmak en önemli kilit noktalarından bir tanesi ama
Hı hı. Son bir soru. Önümüzdeki hafta tekrar toplanacak dediniz. Orada neler olacak?
şimdi görüşmeler devam edecek. E, Cenevre'de devam edecek.
Cenevre'de.
E, şimdi bir haftalık bir ara verdiler. Herkes kendi e, işte Esad rejimi Suriye'ye gitti. Kendi liderleriyle görüşecekler. Kendi arasında danışma, danışma konuşmalar yapacaklar. E, görüşmeler devam edecek. Yani ne olacağını kestirmek çok zor. Çünkü e, ya benim kanaatim küçük de olsa bir şeylerin çıkması. Çünkü e, bunda biraz ısrar ediyorlar sanırım taraflar. Ve çıkarsa bir sonraki Cenevrelerin daha anlamlı hale getirecek. Yoksa bundan hiçbir şey çıkmazsa zaten işleyen tek mekanizma, bu mekanizmanın da artık olmayacağı, yani anlamsız oldu, daha çok ortaya çıkarsa hiçbir mekanizma kalmıyor. O zaman iki taraf diyecek ki biz silaha yükleneceğiz ve kim kim bitirebilirse. Yani başka hiçbir alternatif kalmıyor.
Evet.
Ama bir şeylerin ben çıkacağı kanaatindeyim.
Dünya aktörlerinde de başka bir çözüm arama mecburiyeti gelecek.
Mecburiyetine kalacak ama ben bir şeylerin çıkacağı kanaatindeyim. Yani bunun en azından bu tarafların, Batı'nın, işte Birleşmiş Milletler'in bu konuda baskı yaptığı, onun için belki bir haftalık bir ara verilip tekrardan geri dönüleceği. Ee, yani böyle bir ümit içinde oldukları kanaatindeyim. Herkes vereceği ya da vermeyeceği taviz meselesini, meselesini biraz daha değerlendirecektir diye düşünüyorum bu süreçte.
Peki, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, Suriye'yi konuştuk. Suriye'yi konuştukça e, konuşabiliriz. Bir sürü gelişme var. Umarız önümüzdeki hafta e, olumlu sonuçlar çıkar, gelişmeler e, temin edilir. SETA Dış Politika Araştırmacısı Doktor Mehmet Ozkan konuğumuzdu. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşçakalın.